Karanlık bir şatonun taş duvarlarında yankılanan ayak seslerini hayal et. Uzun pelerinlerin altında zırhların sürtünme sesi, sessizce çekilen kılıçlar, mum ışığında titreyen gölgeler ve kulağa fısıldanan tek bir isim: Tapınak Şövalyeleri. Çoğu insan onları sadece Kudüs yollarında savaşan fanatik savaşçılar olarak bilir. Oysa gizli gerçek, Ortaçağ Avrupa'sının en karanlık kasalarında saklıdır. Tapınakçılar sadece kılıç kullanan bir tarikat değildi. Avrupa'nın ilk uluslararası bankacılık sistemini kuran, kralları borçlandıran, servetiyle korku salan finans ustalarıydı. Kılıçla kazandıkları gücü altınla pekiştirdiler. Ve bu güç sonunda onların sonunu hazırladı. Dostlar, tam burada sizden küçük ama bizim için çok büyük bir destek isteğim var. Bu gizemli yolculuğa devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız bu tarz tarih ve gizem içeriklerinin daha çok kişiye ulaşması için gerçekten hayati önem taşıyor. Hazırsanız Tapınak Şövalyelerinin kılıçtan çok daha keskin olan gizli silahına, yani paraya doğru derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Ortaçağ Avrupa'sını düşün. Yollar tehlikeli, devletler zayıf, krallar bile çoğu zaman borç içinde. Hacılar, tüccarlar, soylular yüzlerce hatta binlerce kilometrelik yolculuklara çıkıyor. Yanlarında taşıdıkları altın keseleri haydutlar için adeta yürüyen hazine sandığı. İşte tam da bu ortamda sahneye beyaz pelerinli, kırmızı haçlı, disiplinli ve çok iyi örgütlenmiş bir topluluk çıkıyor. Tapınak Şövalyeleri. Başlangıçta amaçları basit ve kutsal görünüyordu. Kudüs'e giden Hristiyan hacıları korumak. Fakat kısa sürede fark ettikleri bir şey vardı. Koruma sadece kılıçla olmaz, güvenle ve sistemle olur. Ve güven ile sistem birleştiğinde ortaya o dönem için akıl almaz bir yenilik çıktı. Parayı taşımadan para transfer etmek. Düşün, Fransa'dan yola çıkan zengin bir soylusun. Yanında yüklü miktarda altın taşıyorsun. Yolda haydutlar, sahte askerler, kirli iş peşinde koşan paralı çeteler. Bir saldırıda tüm servetin gidebilir, hatta canından olabilirsin. Tapınak Şövalyeleri bu noktada sana bir teklif sunuyor. Altınlarını buradaki tapınakçı merkezine yatır. Karşılığında sana özel bir yazılı belge verelim. Kudüs'e vardığında aynı teşkilata ait başka bir merkezden bu belgeyle paranı çekebilirsin. Bugün bize çok tanıdık gelen bir kavram aslında. Çek, senet, havale, banka dekontu. O günün insanı için ise adeta sihir. Altın kasada, yolda sadece kağıt var.
Hırsız o kağıdı çalsa bile tapınakçılar o yazının kodlarını, işaretlerini, sembollerini bildiği için sahte olduğu hemen anlaşılır. Böylece hem hacı güvende, hem para güvende, hem de tapınakçılar herkesin güvendiği bir orta adam haline gelir. Bu sistem sadece hacıları değil, tüccarları, soyluları, hatta kralları bile kendine bağımlı hale getiriyordu. Çünkü bir süre sonra tapınakçılar artık sadece emanetçi değildi. Ellerinde devasa bir nakit akışı, muazzam bir bilgi ağı ve kimin ne kadar parası olduğu, kime borçlu olduğu gibi çok kritik bilgiler vardı. Para bir yerde toplanırsa ne olur? Güç de orada toplanır. Tapınak şövalyelerinin Avrupa'daki merkezleri sadece ibadet edilen, kılıç kuşanılan binalar değildi. Aynı zamanda kasalarla dolu finans merkezleri, hesap defterlerinin tutulduğu muhasebe odaları, krallarla gizli görüşmelerin yapıldığı diplomasi salonları ve en önemlisi, bilginin ve servetin aktığı bir ağın düğüm noktalarıydı. Farklı Avrupa şehirlerindeki tapınakçı merkezleri birbirleriyle sürekli haberleşiyor, hangi şubede ne kadar para olduğu, kimlerin borcu alacağı bulunduğu kaydediliyordu. Bugün uluslararası banka ağı dediğimiz şeyin çok erken, ilkel ama etkili bir versiyonu işte bu tarikatın elindeydi. Onlar, Tanrı adına savaşan askerler olmaktan çıkıp Tanrı adına çalışan bankerler haline gelmişlerdi desek abartmış olmayız. Tabii bir de işin siyasi boyutu vardı. Tapınakçılar Kudüs ve çevresinde yıllarca savaşmış, Haçlı seferlerinin en önemli askeri gücü olmuştu. Fakat zamanla Haçlı devletleri çökerken tapınakçılar finans ağları sayesinde çökmek yerine daha da güçlendiler. Bu da şu soruyu gündeme getirdi. Eğer bu tarikatın elinde bu kadar para ve güç varsa onlar kimden emir alıyor? Papadan mı? Kraldan mı? Yoksa sadece kendi içlerinden mi? Bu soru, Ortaçağ Avrupa'sının saray koridorlarında fısıldanan en büyük korkulardan biriydi. Çünkü borçlu olan sadece tüccarlar değildi, krallar bile tapınakçılara borçluydu. Özellikle Fransa Kralı III. Philip, onun hikayesi, tapınak şövalyelerinin yükselişini değil, korkunç düşüşünü anlatan bir dönüm noktasıdır. Fransa Kralı 4. Philip, namı diğer Güzel Philip, dış görünüşte zarif bir hükümdar. Ama iç dünyasında devletin kasası boşalmış, savaşların, lüks saray masraflarının ve papalıkla olan çekişmelerin bedelini ödeyemeyen bir kraldı. Devletin gelirleri yetersiz, harcamalar yüksekti. Böyle durumlarda tarihte hep aynı soru sorulur: kimde para var? Cevap açıktı, tapınak şövalyeleri. Onların kaleleri, kasaları, toprakları, gemileri ve inanılmaz bir finans ağı vardı. Kral için bu iki anlama geliyordu. Bu tarikat tehlikeli derecede güçlü ve bu güç ele geçirilirse devletin borçları silinebilir.
Tapınakçıların papalık ile özel bir ilişkisi vardı. Yüzyıllar boyunca papalar tarafından desteklenmiş, bazı vergilerden muaf tutulmuş, krallara bile hesap vermeden faaliyet yürütme imtiyazları almışlardı. Yani hiçbir krala tam anlamıyla bağlı değillerdi. Sadece Tanrı'ya ve Papa'ya bağlı olduklarını söylüyorlardı. Bu durum kendini Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesi gibi gören bir kral için kabul edilemez bir ayrıcalıktı. Güçlü ama borçlu bir kral, zengin ama siyasi düşmanlarla çevrili bir tarikat. Çatışma kaçınılmazdı. Yüzyıla gelindiğinde Tapınak Şövalyeleri artık Kudüs'ü çoktan kaybetmiş, doğudaki Haçlı devletleri çökmüş ama Avrupa'daki finans ve toprak gücü yerinde duruyordu. Yani askeri anlamda eski ihtişamları sönükleşmiş, fakat ekonomik güçleri hala çok canlıydı. Tam bu noktada tarihe damga vuran o ünlü gün geliyor. 13 Ekim 1307, bir cuma günü. Evet, Uğursuz Cuma 13 inancının kaynağının tapınakçılara yönelik bu büyük operasyon olduğu sık sık dile getirilir. Tarihçiler arasında tam bir fikir birliği olmasa da bu bağlantı popüler kültürde çok güçlüdür. O gün Fransa Kralı 4. Philip'in emriyle Fransa'daki tapınak şövalyeleri aynı anda tutuklandı. Suçlamalar ağırdı. Sapkınlık, şeytana tapma, İsa'ya ihanet, lütuf ve günahı rüşvetle satma ve aklına gelebilecek her türlü dini suç. Kral bu suçlamalarla hem halkın gözünde tapınakçıları düşman konumuna çekiyor, hem de mallarını konfiske etmek için dini ve hukuki kılıf hazırlıyordu. Çünkü ortada sadece dini bir mücadele değil, devasa bir ekonomik hesaplaşma vardı. Tapınakçılar krala borç verecek kadar zengin, kral ise onlara borçlu olacak kadar muhtaçtı. Böyle bir denklemde en kolay çözüm, borcu ödemek değil, alacaklıyı yok etmek olabilirdi. İşkencelerle alınan itiraflar, sahte mahkemeler, önceden hazırlanmış senaryolar derken, Tapınak şövalyeleri bir anda Avrupa'nın gözünde kahraman hacı koruyucularından şeytani sapkınlara dönüştürüldü. Tarikatın büyük üstadı Jacques de Molay ve ileri gelenleri ağır işkenceler gördü. Yıllarca Papa'nın koruması altında olan bu tarikat, şimdi papalık ile kral arasındaki siyasi çekişmenin kurbanı olmuştu. Tapınakçıların servetine ne oldu? İşte bu soru, yüzyıllardır zihni kurcalayan en büyük gizemlerden biri. Resmi kayıtlara göre Fransa'da ele geçirilen tapınakçı mallarının bir kısmı kraliyet hazinesine, bir kısmı da başka bir şövalye tarikatı olan Hospitalier şövalyeleri gibi yapılara devredildi. Bazı kaleler, topraklar, kasalar el değiştirirken, tapınak kasalarında olduğu tahmin edilen devasa nakit servetin tamamı bir türlü bulunamadı.
Burada iki ihtimal öne çıkıyor. Servet hiçbir zaman söylendiği kadar büyük değildi. Krallar ve halk arasında abartıldı. Servet gerçekten büyüktü ama kritik bir anda önemli bir kısmı başka ülkelere, gizli kasalara, güvenli limanlara aktarıldı. İkinci ihtimal, efsaneleri besleyen, filmlere ve romanlara ilham veren senaryodur. Tapınakçıların tutuklamalar başlamadan önce bir şekilde bilgi aldıkları, bazı gemileri altın ve değerli eşyalarla doldurup İngiltere'ye, İspanya'ya, İskoçya'ya veya bilinmeyen başka limanlara yolladıkları sık sık dile getirilir. Bu gemilerin akıbeti konusunda net bir kayıt yoktur. İşte bu da kayıp hazine efsanesinin en güçlü dayanağıdır. Bir düşün. Eğer elinde kıta çapında yayılmış bir finans ağı varsa sadece kasalarda altın tutmazsın. Borç senetleri, toprak gelirleri, ticari ortaklıklar, gemi filoları, liman hakları, yani servet sadece sandık dolusu altın değildir. Sistemin kendisi, servetin ta kendisidir. Tapınakçıların yok olması bu sistemi kısa süreliğine sarsmış ama para akışı bir şekilde başka kanallara kaymıştır. Peki bu sistem kimlerin eline geçti? İşte burası modern bankacılığın doğuş hikayesiyle iç içe giren, tarihçilerin bile üzerinde tartıştığı kısım. Ortaçağ sonlarına ve erken modern döneme geldiğimizde İtalyan banker aileleri, Floransa ve Venedik gibi ticaret kentleri, daha sonra da büyük ticaret şirketleri sahneye çıkıyor. Bazı araştırmacılar bu yeni finans yapılarının tapınakçıların deneyimlerinden dolaylı da olsa beslendiğini ileri sürer. Kesin olan şu ki tapınak şövalyeleri paranın sınırları aştığı bir dünyanın mümkün olduğunu daha 12-13. Yüzyıllarda pratikte göstermişti. Şimdi hikayenin en dramatik anlarından birine gelelim. Tarikatın son büyük üstadı Jacques de Molay'ın ölümü. Yıllar süren yargılamalar, itiraf baskıları, Papalıkla Fransa Krallığı arasındaki siyasi manevralardan sonra de Molay ve bazı ileri gelen tapınakçılar yakılarak idam cezasına çarptırıldı. Paris'te Seine Nehri kıyısında halkın gözü önünde odun yığınlarının üzerine çıkarıldılar. Rivayete göre Jacques de Molay, alevler içinde son nefesini verirken Papayı ve kralı Tanrı'nın huzuruna çağırarak lanetlemiş, kısa süre içinde Tanrı önünde hesap vereceklerini söylemişti. İlginçtir ki, tarihsel kayıtlara göre hem Kral 4. Philip hem de dönemin papası de Molay'ın ölümünden kısa süre sonra hayatını kaybetmiştir. Bu olay, tapınakçıların laneti efsanesini beslemiş, gizli ve uğursuz güçlere sahip bir tarikat imajını yüzyıllar boyu canlı tutmuştur. Ama unutmamak gerekir ki bütün bu lanet, efsane ve mistik hikayelerin altında çok daha somut bir gerçek yatıyor. Para, bilgi ve güven ağı.
Tapınak Şövalyeleri Ortaçağ Avrupa'sında insanların kaderini belirleyen üç şeyi yönetiyorlardı. Kutsal topraklara giden yollar, güvenlik, yol üzerindeki para akışı, finans, bu paranın kime ait olduğuna dair bilgi, kayıt ve muhasebe. Bunların üçüne aynı anda sahip olan bir yapının hem halkı hem soyluları hem de kralları etkileme gücü vardı. Krallar için bu güç hayranlık vericiydi ama bir o kadar da korkutucuydu. Çünkü bir gün kimin gerçek patron olduğu sorusu kaçınılmaz olarak gündeme gelecekti. Ve o gün geldiğinde zayıf olan taraf silinmeye mahkumdu. Ne var ki bu hikayede ilk görünen kaybeden tapınakçılar olsa da uzun vadede Orta Çağ'ın mutlak monarşileri değil, finansı kontrol eden yeni güç odakları kazandı. Bugün baktığımızda tapınak şövalyeleri hakkında anlatılan pek çok efsane var. Kutsal kaseyi sakladıkları, Hz. İsa'nın soyunu korudukları, gizli ezoterik öğretiler taşıdıkları, masonluğun kökenini oluşturdukları, hatta Amerika kıtasına gizli yolculuklar yaptıkları gibi iddialar. Bu iddiaların çoğu tarihten çok popüler kültürün ürünü. Fakat şu da bir gerçek. Eğer bir yapı hem askeri hem ekonomik hem de dini alanda derin izler bırakmışsa, etrafında efsane ve komplo teorilerinin oluşması kaçınılmazdır. Özellikle servetlerin akıbeti, kayıp hazineler, gizli kasalar gibi unsurlar insan zihninde çok güçlü hikayelere dönüşür. Sen düşün, bugün bile bir bankanın sıradan kasasında ne olduğunu bilmezken, 700 yıl önceki bir tarikatın kasalarında neler olduğunu kim bilebilir? Bu bilinmezlik, tapınakçıların kayıp servetini sonsuza kadar canlı tutan en büyük yakıttır. İşte dostlar, tapınak şövalyelerini sadece kılıç kuşanmış haçlı savaşçıları olarak anlatan tarih hikayeleri aslında tablonun sadece yarısını gösteriyor. Diğer yarısında uluslararası finansın, bankacılığın, kredi sistemlerinin ve para transfer ağlarının çok erken bir prototipi yatıyor. Onlar, paranın doğru kullanıldığında kılıçtan daha etkili bir silah olduğunu herkesten önce anlamış gibiydiler. Kudüs yollarında hacıları koruyan bu beyaz pelerinli savaşçılar, Avrupa saraylarında kralları borçlandıran bankerler haline dönüştü. Ve tarihte çok sık gördüğümüz üzere krallar kendilerini borçlandıranları ödüllendirmekten çok yok etmeyi seçti. Eğer buraya kadar dinlediysen gerçekten teşekkür ederim. Bu tarz gizemli, derin ve perde arkasını anlatan tarih videolarının devamının gelmesini istiyorsan kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve özellikle yorumlarda Tapınak Şövalyelerinin serveti sence nereye kayboldu sorusuna kendi teorini yazmayı unutma. Bir sonraki videoda istersen tapınakçılardan sonra ortaya çıkan yeni banker ailelerin ve modern bankacılığa giden yolun perde arkasını da konuşabiliriz.
Şimdilik beyaz pelerinlerin gölgesinde saklanan o büyük soruyu aklında tut. Gerçek güç kılıçta mıydı, yoksa kasada mı? Harika. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Az önce sana sorduğum o soru hala havada asılı duruyor. Gerçek güç kılıçta mıydı, yoksa kasada mı? Gel şimdi bu sorunun etrafında biraz daha dolaşalım. Tapınak şövalyelerinin zırhlarının içine, kasalarının derinliklerine, gizli toplantı odalarına ve onların yok edilmesinden yüzyıllar sonra bile peşlerini bırakmayan efsanelere doğru daha da derin inelim. Düşün, Ortaçağ Avrupa'sında sıradan bir köylü için para elle tutulur bir şeydi. Ya elinde tuttuğun birkaç bakır sikke ya da bir çuval tahıldan ibaretti. Güç dediğin şey de kralın ordusu, şövalyenin kılıcı, kalenin yüksek duvarlarıydı. Ama tapınak şövalyeleri bambaşka bir şey anlamıştı. Güç, insanların sana duyduğu güvenle orantılıdır. Bir köylü kralı görmezdi ama kralın vergi memurunu görürdü. Oysa tapınakçıların beyaz pelerinlerini şehir meydanlarında, limanlarda, hac yollarında herkes görüyordu. Onlar halkın gözünde güvenli liman haline gelmişti. İnsanlar paralarını, sırlarını, hatta bazı vasiyetlerini bile tapınakçılara emanet ediyor, krala bile söylemedikleri şeyleri onlara açıklıyordu. Gelin şimdi bir tapınak şövalyesinin gözünden bir gününe bakalım. Sabah henüz güneş doğarken kalın taş duvarların içindeki avluda dizilmiş sırayı hayal et. Bir yanda savaş eğitimi yapan genç şövalyeler, kılıç, mızrak, at binme, taktik manevralar. Diğer yanda ise sessiz bir odada mum ışığında eğilmiş katipler, önlerinde kalın defterler, mürekkepli kalemler, balmumu mühürler. Bir kısmı Tanrı için savaşmayı öğreniyor, bir kısmı ise para ve bilgiyi yönetmeyi. İşte tapınak şövalyelerini diğer tarikatlardan ayıran tam olarak bu ikililik. Hem kılıç hem kalem. Bu kalemler öyle rastgele hareket etmiyordu elbette. Her şehrin tapınak merkezinde küçük bir bankanın bugünkü işleyişine benzeyen bir düzen vardı. Her emanet bırakan kişi için kayıt tutuluyor. Kimden ne alındı, kime ne verildi, hangi şube, hangi şubeyle ne kadar bağlantı içinde, hangi kral ne kadar borçlu. Bütün bunlar belli bir sistemle yazılıyor, mühürleniyor, saklanıyordu. Bu kayıtlar sadece ekonomik bir liste değil, aynı zamanda Avrupa'nın güç haritasının şifreleriydi. Kimin gerçekten zengin olduğu, kimin batmaya yakın olduğu, hangi hanedanın borca battığı, hangi kralın tahammül sınırına geldiği. Bütün bunlar tapınakçıların defterlerinde yazılıydı. Dostlar, burada küçük bir hatırlatma yapayım. Bu tarz gizemli, derin tarih anlatılarını seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar kısmında düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Özellikle de Tapınak Şövalyeleri gibi hem tarihi hem efsanevi figürler söz konusu olduğunda sizin teorileriniz, tahminleriniz ve bakış açılarınız bu topluluğu daha da zenginleştiriyor.
Şimdi devam edelim. Tapınakçılar sadece parayı değil, bilgiyi de yönetiyordu dedik. Bunu somutlaştıralım. Bir şehirden diğerine giden haberler, mektuplar, ticari anlaşmalar, kralların gizli yazışmaları. Bunların bir kısmı tapınakçıların posta ve haberleşme ağından geçiyordu. Çünkü onların merkezleri hem güvenli hem de stratejik noktalardaydı. Bir tüccar, borcunu ödediğine dair makbuzu tapınakçılara onaylatmadan kimseyi ikna edemiyor. Bir soylu varis bırakmadan önce tapınakçıların tuttuğu kayıtları dikkate alıyordu. Zamanla tapınak şövalyeleri sadece parayı saklayan değil, hakikati de kaydeden bir yapıya dönüştü. Ve işte tam burada görünmeyen bir çizgi ortaya çıkıyor. Eğer bir yapı hem serveti hem bilgiyi elinde toplarsa, bir süre sonra onun hakkında korku, şüphe ve efsaneler yayılmaya başlar. Çünkü krallar şunu fark eder. Benim askerim var, benim zırhlı şövalyelerim var, benim kalelerim var ama onların elinde benim borç senetlerim ve sırlarım var. Şimdi gözlerimizi tekrar Fransa'ya çevirelim. 1. Philip sadece parasız bir kral değildi. Aynı zamanda papalık üzerinde de hakimiyet kurmak isteyen, kendi otoritesini kutsal otoritenin üstüne çıkarmaya çalışan bir hükümdardı. Tapınakçılar ise yüzyıllar boyunca papalarla çok yakın çalışmış, papalık tarafından desteklenmiş ve birçok imtiyaz elde etmişti. Bu da Philip'in gözünde bir tehlikeli üçgen oluşturuyordu. Papa, tapınak şövalyeleri, krallar. Philip bu üçgende papayı zayıflatmak, tapınakçıları yok etmek ve böylece hem dini hem ekonomik alanı kontrol altına almak istiyordu. Bu yüzden tapınakçıların sadece servetini değil, itibarını da öldürmek zorundaydı. Çünkü halkın gözünde hala Tanrı'nın savaşçıları olan bir tarikata el koymak o kadar kolay değildi. O yüzden sapkınlık suçlamaları devreye girdi. Şimdi 13 Ekim 1307 gecesine biraz daha yakından bakalım. Fransa'nın dört bir yanında, karanlığın en yoğun anında askerler sessizce tapınak merkezlerinin kapılarına yaklaşıyor. İçeride belki bazıları uyuyor, bazıları gece duasında, bazıları kasaları sayıyor. Bir anda kapılar kırılıyor, bağırışlar, kılıç şakırtıları, şaşkınlık. Tapınakçılar neye uğradığını anlamadan bir suçlu gibi bağlanıp götürülüyor. Onlar kendilerini hala Tanrı'nın korumasında sanıyor. Oysa o gece Tanrı'nın adına yemin etmiş oldukları kilise bile sessiz kalıyor. Tutuklamaların ardından başlayan sorgulamalar, bugünkü anlamıyla bir yargı süreci değil, adeta önceden yazılmış bir senaryonun sahnelenmesi gibiydi. Tapınakçılara yöneltilen sorular, bir gerçeği bulmaktan çok, istenen cevabı almaya yönelikti. Örneğin, gizli törenlerinizde haçı inkar ettiniz mi? Şeytani bir puta taptınız mı? Yeni üyeleri İsa'ya hakaret etmeye zorladınız mı? Bu soruların arkasındaki mantığı fark ediyor musun?
Eğer hayır derlerse işkence sürüyor. Evet dediklerinde ise itiraf alınmış oluyor. Zamanla yorgun düşen, aylarca hatta yıllarca işkence gören birçok tapınakçı bu tuzağa düşüyor ve gerçekte işlemedikleri suçları kabul ediyor. Böylece kralın istediği cümleler resmi kayıtlara giriyor. Evet, biz sapkınız. Bu itiraflar yalnızca kralın elini güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda papalık üzerinde de baskı oluşturuyordu. Bakın, sizin yıllarca desteklediğiniz tarikat aslında şeytana tapan bir örgütmüş, siz de buna göz yumdunuz. Papa bu baskı karşısında giderek geri adım atıyor ve sonunda tapınak şövalyelerinin dağıtılmasına razı oluyor. Yani görünürde olan şey dini bir temizlik operasyonu. Perde arkasında olan şey ise ekonomik ve siyasi bir infaz. Peki tüm bunlar olurken tapınakçıların diğer şubelerinde neler yaşanıyordu? Fransa'daki gibi her yerde toplu tutuklamalar, işkenceler, infazlar mı vardı? Hayır. Bazı ülkelerde, örneğin İber Yarımadası'nda, Portekiz'de, Aragon Krallığı'nda tapınakçılar ya daha yumuşak muamele gördü ya da mal varlıkları yeni kurulan tarikatlara devredilip şekil değiştirerek yaşamaya devam etti. Bu da bize şunu gösteriyor. Fransa'da yaşanan şey, bütün Avrupa'nın ortak iradesinden çok Fransa kralının özel hesabının bir sonucuydu. Portekiz'de tapınakçıların mal varlıklarını ve deneyimlerini devralan Kristus tarikatı, ilerleyen yüzyıllarda Portekizli denizcilerin, kaşiflerin, harita yapanların, Atlantik'te ve Hint Okyanusu'nda yeni yollar açanların arkasındaki manevi ve maddi güçlerden biri haline geldi. Hatta bazı ünlü kaşiflerin yelkenlerinde tapınakçı haçına benzeyen kırmızı haç motifi taşıdığı bilinir. Yani beyaz pelerinler sahneden çekilmiş olabilir ama onların simgeleri bir süre sonra okyanuslara açılan gemilerin yelkenlerinde yeniden dalgalanmaya başlamıştı. Burada yine önemli bir noktaya geliyoruz. Tapınak şövalyeleri gerçekten yok mu oldu, yoksa sadece isim mi değiştirdi? İşte bu soru bizi modern dünyadaki komplo teorilerine, Mason lokalarına, gizli kardeşlik örgütlerine kadar götürüyor. Bazı yazarlar, tapınakçıların İskoçya'ya sığındığını, orada yerel şövalye topluluklarıyla birleştiğini ve yavaş yavaş Masonluğun içinde eridiğini iddia eder. Kesin kanıtlanmış bir şey değil ama semboller, ritüeller ve bazı tarihsel kesişmeler bu iddiaları besliyor. Mesela kare, gönye, sütun gibi semboller, inşa, mabet, sır, kardeşlik gibi kavramlar. Bunların bir kısmı tapınakçıların anlatılarıyla örtüşen detaylar içeriyor. Efsaneler elbette tarihi gerçek değildir ama tarihi bir boşluğun etrafında oluşan hayal ürünleridir. Ve tapınak şövalyelerinin hikayesinde büyük bir boşluk var. Servetlerinin önemli bir kısmının izini kaybediyoruz. Bir başka boşluk ise dağıtıldıktan sonra binlerce üyenin tek tek nereye gittiğini tam olarak bilemiyoruz. Bu boşluklar doldurulmayınca onu romanlar, filmler, teoriler dolduruyor.
Gelin şimdi bu kayıp hazine meselesine biraz daha yakından bakalım. Kayıtlara göre bazı tapınak merkezlerinde kralın askerleri girdiğinde kasalar neredeyse bomboştu. Bu resmi belgelerde bile beklenmedik bir durum olarak geçiyor. Çünkü normalde buralarda yüklü miktarda altın, gümüş, değerli eşya, vakıf gelirleri bulunmalıydı. Bu boşluk iki ihtimali doğuruyor. Birincisi, gerçekten de tapınakçıların serveti abartıldığı kadar büyük değildi. İkincisi, baskınlar başlamadan önce en azından kritik bir kısım gizlice başka yerlere taşınmıştı. İkinci ihtimal, La Rochelle gibi liman şehirlerinde geceleri kalkan gemilerle ilgili anlatıları güçlendiriyor. Bu gemilerin yönünün nereye döndüğü hakkında net bir kayıt yok. Fakat efsaneler bu gemilerin kuzey denizlerine, Britanya kıyılarına ya da Atlas Okyanusu'nun bilinmeyen yönlerine yelken açtığını söyler. Çünkü gemiyle taşınan bir servetin sadece altın olması gerekmez. Belgeler, alacak senetleri, krallara ait borç kayıtları, gizli anlaşmalar, toprak haklarını gösteren fermanlar da bir hazinedir. Ve bunlar doğru ellerde altından bile değerlidir. Burada şu soruyu soralım. Belki de tapınak şövalyelerinin hazine sandıklarını aramak yerine onların bıraktığı finans mantığını takip etmek gerekir. Yani para nasıl hareket ediyordu? Kim sayesinde güvende kalıyordu? Kimler bu sistemi devraldı gibi sorulara bakarsak, belki bugün bile bu mirasın izlerini görebiliriz. Orta Çağ'ın sonuna doğru İtalya'da bazı şehir devletleri öne çıkmaya başlıyor. Floransa, Venedik, Cenova gibi. Bu şehirlerde banker aileleri, para değiştiriciler, devletlere borç veren zengin tüccarlar ortaya çıkıyor. İsimler değişmiş olabilir ama mantık benziyor. Uluslararası ticaret, kredi ve borç ilişkileri, para transferi, devletlerin maliyesine yön veren özel sermaye. Tapınak şövalyelerinin yükselişi ve çöküşü adeta bu yeni dönemin habercisi gibiydi. Onlar, Ortaçağ kilise dünyasıyla sıkı bağlar içinde dini bir kılıfla bu işi yaptılar. Sonra sahneye daha seküler, daha şehirli, daha tüccar odaklı yeni aktörler çıktı. Belki de o yüzden tapınakçıların finans tarihindeki rolü çoğu zaman geri planda kalır. Ama biraz dikkatli bakınca modern bankacılığın gölgesinde onların silüeti hala seçiliyor. Dostlar, eğer hala buradaysanız gerçekten büyük bir yolculuğa eşlik ettiniz. Bu noktaya kadar anlattıklarımız bile başlı başına bir belgesel serisi olur. Tapınak şövalyelerinin doğuşu, bankacılık sisteminin kurulması, krallarla kurulan tehlikeli borç ilişkileri, Fransa kralının büyük operasyonu, kayıp hazine ve efsaneler, diğer tarikatlara ve ülkelere yayılan miras.
Yorumlarda şunu özellikle merak ediyorum. Sence Tapınak Şövalyelerinin asıl hazinesi neydi? Kasalardaki altın mı, defterlerdeki rakamlar mı, yoksa yüzyıllar sonrasını bile etkileyen finans fikri mi? Daha sonra bu videonun devamı olarak, istersen tapınakçılardan sonra Avrupa'nın banker aileleri ve modern bankacılığın doğuşu gibi bir bölüm yapabiliriz. Orada da Floransalı bankerlerden, İtalyan şehir devletlerinden, kralların nasıl yeniden borç batağına girdiğinden ve bugünkü banka mantığının nasıl şekillendiğinden bahsederiz. Şimdilik beyaz pelerinlerin gölgesinde, mum ışığında parlayan altınlarla, kralların titreyen imzaları arasında kalan o son cümleyi tekrar hatırlatarak bitireyim. Gerçek güç, belki de hiçbir zaman sadece kılıçta değildi. Gerçek güç, kimin kasaya anahtarı, kimin de defterleri okuma bilgisi olduğunda saklıydı. Ve Tapınak Şövalyeleri bu sırrı herkesten önce keşfedenlerden biriydi.